Kutur baby.
Haydi Allah bunla beni.
Salla salla.
Babalar cümleten selamünaleyküm. Otobüsteyim. Otobüs yolculuğu samimi oluyor biliyorsunuz. Bugünkü konumuz abi sıcak havalar. Abi ben yani yirmi beş yaşındayım, bilmiyorum. Yani ben Siirt'te askerlik yaptım karasal iklimde. Vallahi billahi bu kadar sıcak görmedim yani, ben ömrüm boyunca görmedim. Dedem seksen yaşına basıyor, o da görmemiş. Ya uyduruyor ya da <laughs> gerçekten görmemiş. Ya moruk bu ne sıcak ya, yemin ederim abi kış. Bak sana bir söylüyorum, kış adamdır kardeşim. Adam adam, anladın mı adam? Yani böyle benim böyle arkadaşlarım oluyor, tamam mı işte. E, yaz gelsin artık işte. Oğlum yaz gelince ne yapacaksın? Ya denize gideceğim. Lan oğlum günübirlik denize gidip geliyorsun diye şu sıcağa katlanacağım mı amına koyayım ya? Hani şu sıcağı onun için mi istiyorsun yani gelmesini? Zengin misin değilsin. Cebine şöyle on bin dolar koyup Antalya'da ezmeye gidebilecek bir param var mı? Yok. E ne işin var senin sıcakta yazla amına koyayım ya. Çek yorganı kışın, osur osur uyu yatağında amına koyayım. <laughs> Psikomodu açtım moruk yani, anlatabiliyor muyum? Lan baba ne sıcaktır, derim değişti amına koyayım, bu kalemon gibi oldum yemin ediyorum ya. Vallahi billahi derim değişti bu oğlum ya. Abi sıcak, nefes alamıyor. Ya moruk sadece sıcak da değil, anladın mı? Sorun ne? Sorun nem nem, anladın mı? Bak gelmiyor, oksijen gelmiyor, akciğerlerime gitmiyor abi, gitmiyor, gitmiyor işte güzel kardeşim, gitmiyor. Vallahi billahi ne iştir ya, bak yanıyor vallahi billahi, bak kolumu yani biraz dayanarak tutuyorum yani, o kadar. Abi canım kaptanım be, klimayı aç abi ya. Klimayı aç be oğlum, canımsın ya. Neyse moruk, bakayım bir müşteri geliyor, ee, yolcu geliyor. Benden bu kadar kardeşim. Beğen ve de abone ol. Okey. Kapat. Ya dayı bu kadar şanssızlık olmaz be kardeşim ya. Allah otobüs durdu. Tamam mı? Bak otobüs durdu. Kapıları açtı. Arıza yapmış anasını satayım otobüs. Yani bu kadar da harbiden şans olmaz dayı. Bir yere yetişeceğiz ya.
İşte aşağı. Yavaş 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 yavaş.